Selamlar. Bu sefer de e, daha önemli bir konu üzerine gideceğiz. Şimdi bir öncekinde almak istediğiniz neler varsa, işte karar veremediğinizde, e, karar veremediğiniz konu hakkında nasıl enerjetik olarak ya da işte kas testi ya da işte dediğim gibi e, bazı araçlarla nasıl bunlara bakabileceğimizi anlatmıştım. Şimdi de artık e, hava grubu, yani kova çağı dedikleri, aynı zamanda hava elementinin artık baskın olduğu zamanlara giriyoruz. E, bilgiler olsun, e, haberler olsun, e, paylaşılan herhangi bir şeyin doğruluğu ya da yanlışlığını sorgulamamız gerekecek. Yani artık doğru olanı anlamanın yolu bilmekten geçmiyor. E, çünkü bildiğimiz şeyin de doğru olup olmadığı meçhul. Zaten çok şey bizim için değişecek önümüzdeki on beş yirmi yıl içinde. Yani ilk sekiz yılda, sonraki on beş yılda da daha da bir ilerleyecek. Yani yirmi yıllık bir süreç var. Ee, <coughs> dolayısıyla bilginin e, ve haberlerin e, doğruluğunu araştırmamız lazım. Ve biz her şeye hakim olamayız. Yani yabancı dilimiz olsa bile e, bazı kelimelere hakim olamayabiliriz. Ya da uzmanına e, başvuramayız. O an meşguldür, uygun değildir, odur, budur, şudur. Peki ne yapacağız? Tensör, elimdeki tensör. İstersen tensör kullanırsın. Tabii ki bunlar da e, bilgili bir arkadaşsan, yani tecrüben varsa. E, ikincisi ise sarkaç. E, başka ne diyebiliriz? Tabii ki burada doğal taş içermeyen e, şeyleri de kullanabiliriz bu arada. E, pirinç sarkaçlar da olur, hiç fark etmez. E, hatta bunu şimdi şöyle yapalım. Size bir örnek göstereceğim şimdi. Şimdi e, diyelim ki bir dakika, şunun sesini kısalım da şey olmasın. Dikkatimiz dağılmasın. Şimdi diyelim ki Twitter'dan, X'ten, şuradan buradan ya da Instagram'dan ya da başka bir yerden bir haber gördük. Ee, bir gelişme gördük. Bunun doğru olup olmadığını öğrenmek istiyoruz. Birincisi, birinci teknik e, haberin üstüne tutup diyebiliriz. E, ama aslında benim tavsiyem şu. Şu an ben aşağı gösteremiyorum. Haberin olduğu tweet'i ya da bir haberi ya da işte bir haber sitesi bir şeydir. Ekrana getiriyoruz. Yani ekranda açıyoruz onu. Sonra üç elimizi de koyuyoruz buraya, tamam mı? Yani bir yanda üç elimizi koyuyoruz. Diğer elimizde de e, haberin e, haberin doğru, haber doğru diyelim. Buradaki yazan haberler doğru dediğimizde diyelim ki benim evetim ön, bu, bu şekildeyse evet. Diyelim ki benim hayırım bu şekilde. Tabii siz bunu öğrenmeniz lazım. Yani sormadan önce benim evetim hangisi? Yani evetim nedir? İşte ileri gel, git, ileri gelin diyelim. Bu evet. Diyelim ki sağ sol diyelim. Bu da hayır diyelim. Şimdi habere enerjinizi koydunuz. Yani elinizi koydunuz, üç elinizi.
Sonra da soruyorsunuz sarkacınıza. Bu haber doğru. Doğru mu diye falan değil. Bu haber doğru. Zaten evet diyorsa evettir. Hayır diyorsa e, ters yönde dönecektir. Dediğim gibi herkesin evet hayır farklı. Aynı şekilde e, şeyde de yapabilirsiniz bunu. Ne derler? Tenzörle de yapabilirsin. E, haberi açarsın ekrana. Tenzör üstünde tutarsın. Ya da televizyondadır. Ekrandadır. Ekranda tutarsın. E, bu haber doğru. İşte diyelim ki evet buysa evet. Hayırsa da böyle. Tamam mı? Haberlere buna bakabilirsin. Yaşayan ya da yaşamayan, ölü ya da yaşayan insanların hepsine bu şekilde bakabiliyorsun. Şu an yaşıyor. Bak şu an yaşıyor. Önemli o. Ee, bu haber doğru ya da işte bu konu neyse. İsterseniz sarkaçlara bakmak istiyorsanız üç elinizi bırakıyorsunuz. Bir resim olabilir. Resimde de bu şekilde yapıyorsunuz. O resim tabii orijinal olacak. A, yani şey olmayacak. Ne derler ona? E, yapay zeka şudur budur olmayacak. O olmadığınıza emin olun. Sonra da buradan hatta sarkaç ilk önce dersin ki bu resmini, e, resimdeki kişinin enerjisini ölçtükten sonra yavaşlayıp durabilirsin dersin mesela. Ondan sonra da bu kişi yaşıyor diyebilirsin. Yani bunun çeşitleri var, yöntemleri var. Ama artık bu, yani şimdi mesela sarkaç bilmeyen, tensör bilmeyen ya da bu işlerle alakası olmayan insanlara şunu söylemem lazım. Kas testi de var. Yani bu şekilde. Evetler tutar, e, hayırlar gider. Çünkü kasın zayıflıyordur. Yani bizim kas sistemimizde evetler güçlüdür. E, ama hayırlar zayıf bırakır bize. Güçsüz kalırız. Şimdi bu ne demek? Yani demek ki sen bir şeyi direnç gösteriyorsan, e, onu tutuyorsan e, vücut da bunu gösteriyor. Yani bunu aslında bilinçaltınızdaki bütün maddeleri de öğrenebilirsiniz. Yani ben parayı sevmiyorum diyelim. E, parayı seviyorum diyorum. Diyelim tık gitti elim. Yani parayı sevmiyorum. Çünkü parayı seviyorum diyeceksin. Parayı sevmiyorum demeyeceksin. Her zaman sorarken pozitifini soracaksın ve o mevcutmuş gibi soracaksın. Yani sorunun tekniği bu şekilde. Yani bunu bu şekilde de sorabilirsin. Ama mesela bir kişi yaşıyor, yaşamıyor. Ya da bazı soru tipleri var. Şu an aklıma gelmiyor. Onlar mesela geçmişe yönelik. O mesela seni yanıltabilir. Onun için şimdi şu ana ait bir şey sorman için e, zamanı belirterek yapabilirsin. Buna uygun bir şimdiki zaman e, versiyonuyla bir şeyler uyarlayarak sorabilirsin. Şimdi dediğim gibi her şeyi öğrenemeyiz, her şeyi bilemeyiz, her şeye hakim olamayız veya o haberin niyetini bilemeyiz. O yayılmak istenen konunun bilginin yetkinliğini, şunu bunu anlayamayız.
Yeterli bilgiye sahip olanlara hemen ulaşamayabiliriz. E neden yani? Neden riskine gireyim yani? Öğren geç. Mesela bunu birçok, mesela şimdi diyelim ki eğitim almak istediğiniz birisi var. Al bunu yap. E, resmin üzerine kendi elini koy. Sarkaçla bakacaksan. Bu kişinin enerjisini ölç de. Sonra ikinci bir saat yönüne dönecek. Sonra bir saat yönünün tersine dönecek. Ya da bazen tek yönde dönüyor, fark etmiyor. O bitsin. Bitirsin. Ondan, bunu zaten bilenlere anlatıyorum. E, dolayısıyla sonrasında da işte bu kişinin, e, bu kişiden eğitim almak bana faydalı diyebilirsin. Evet derse zaten devam. Değilse de hayır. Şimdi bunun içerikleri de var. Yani neden hayır diyor. Neden evet diyor. Belki dönemsel hayır diyor. Belki dönemsel evet diyecek. Tabii ki bunun için e, soru tiplerini değiştirirsin. Ama ben şimdi başlangıcı anlatıyorum sana. Yani bu senin e, için bir başlangıç aşamasında bir bilgi olsun. Tamam mı? Ee, şehrin e, krokisini çıkartırsın, yaparsın. Bu evi istiyorum dersin. Bu evdeki bilmem kaçıncı katı istiyorum dersin. Burası ev ya da bir ilan açarsın. İlanın üzerine yaparsın. Ya da dediğin gibi tenzörle gidersin. Tenzöre sorarsın. Yani bu ilandaki e, araba ya da bu ne derler ona? Ev uygundur. Benim için uygundur. E, bana faydalıdır. Bak cümlelerim iyi. Benim için uygun, benim için faydalı. Tamam. Benim için faydalı değil mi? Faydalı mı? Yok, faydalı. Bu kadar. Yani soru içinde soru olmayacak. Tamam. Ee, onun dışında ne diyebiliriz? Çünkü bir de şu var. Mesela şimdi mesela bilgisayarlarla ilgili bir yeni bir durum var mesela. Ee, RAM, RAM'ler pahalandı ve şey oldu artık. Ee, ne derler ona? Bazı sistemlerin içinde koydukları RAM'ler farklı. E, soracaksın bu ürün benim için uygun mu? Bana faydalı. Almalıyım gibi. Bilemezsin. Satıcının ne niyette, senin ne niyette ve yani o enerjide kimin faydasını oluyor bilmiyorsun. Senin faydana değilse zaten otomatik olarak orada bir hata vardı. Bir de şey de var bak. Mesela şimdi video izliyorsun. Hatta bu son zamanlarda şey de var. Müzikli bir video izliyorsun. Tamam mı? Bak müzikli bir video izliyorsun. Yani bir yönlendirme meditasyonu olabilir. Ya da işte e, bilmem kaç hertz müziği orada yayınlanıyor mesela. Şimdi o gerçekten mi bana faydalı yoksa o da araya sıkıştırılmış benim fark edemediğim bir şeyler mi var? Şimdi bunu nasıl analiz edeceğim? Bunun uygulamasını bulman lazım, indirmen lazım, onu yüklemen lazım. Oradan bir bir şey çıkacak. O programa inanman lazım. E, yükleyene inanman lazım. Gerek yok. Diyeceksin ki şu an yani mesela sarkaçta git diyelim ki açtım müziği.
Bir süre sonrasında o netleştiğinde sarkaca sor. Mesela şöyle bir ivme kazandır ona. De ki şu an dinlediğim bu müzik benim için uygun. Diyelim ki evet dedi. Tamam dinle. Ama hayır dediğinde hiç sorgulama. Ya bu kimmiş, şuymuş, boş ver, boş ver. İkinci videosunu aç. Yani o da niyet ölçmeye çalışma. Aman bu insan şöyleymiş falan. Onları boş ver. O başka şeymiş. Sen şu an kendine ilgilisin. Kendine odaklanacaksın ve kendine ilgili doğru olanı bulmanın peşindesin. Tamam mı? Bu. Ya da mesela bir öğreti var. Spiritüel bir öğreti var. Dinliyorsun bir şey. Bu kadın doğru mu diyor. Sor. Dinlediğin bir şey. Diyelim kulaklığınla dinliyorsun ya da direkt hoparlörden dinliyorsun, fark etmez. E, dinlediğin şeyi e, şu andan itibaren söyledikleri doğru gibi. Hatta bunu ben çok denemiyorum ama mesela bir haber yayınlanıyor. Hiç durdurma şansın falan da yok. Televizyonda diyelim. Tutuyorsun bunu. İvmeyi kazandırıyorsun. Sadece tutuyorsun. Ama dinlemeye çalışıyorsun. Dinlediğinde eğer hayır'a gidiyorsa yanlış. Eğer ileri gidiyor yani benimki yanlışım diyelim ki sağ solsa yani böyle gidiyorsa yanlış. Ama bazen cümle içinde değişiveriyor. Hemen bak. Belki haberin kendisi doğru ama cümle içinde bazen hop yanlışlara falan giriyor. Çünkü şu da var. Şimdi haberin e, yani kullanılan sözlerimizin de şeyi var. İstersen haberi baştan sona dinlersen bu haber doğru dersin. Ya da cümle cümle gider dinlersin. Kullandığı cümlenin bazıları çünkü manipülasyon, manipülasyon da içeriyor olabilir. Mesela bazı şeyler var. Kitap almak istiyorsun. Kitabı al de ki bu benim için faydalı. Bu benim için uygun. Şey çok ilginç. Mesela bir sayfa aç, yani diyelim ki üç yüz ellinci sayfayı açtın. Bu sayfadaki o sayfaya yazılan bütün metinlerin hepsinin de aslında kendi seviyeleri var. Yani doğru şeyi anlatıyorsa doğru şekilde anlatması lazım. Evrensel kurallara göre. Tabii ki biz tam olarak bunun nasıl bir kalibrasyon olduğunu bilmiyoruz şimdi. Yani neye göre dayanıyor ama bu evrensel bir şey. Ve e, ister tenzörü ister sarkacı e, dersin. İşte mesela yine elini koyarsın şeyin üstüne. E, ne derler? Hmm, kağıdın üstüne, o sayfanın üstüne. Bunu da sorarsın. Benim için bu sayfadaki yazılar faydalı. Çünkü yüz sayfa diyelim, doksan dokuzu faydalı, bir tanesi yanlış. O bir tanesindeki sayfadaki en önemli şey bilgi senin için belki yanlıştır. Onun için sayfa sayfada gidebilirsin. Bak çeşit çok, yöntem çok, bir sürü şey söyleyebilirim burada. Ama şu an aklıma bunlar geldi. Çok da uzun tutmak istemem videoyu. Diyeceksin ki tenzöre ne kadar güvenebilirim? Diyeceksin ki sarkaca ne kadar güvenebilirim? Dediğim gibi enerji alanından sağlıklıysa, yani avran, çakraların kapatabiliyorsan, yani çakralarını kapatmaktan bahsetmiyorum.
Mesela şimdi bulunduğun alandaki e, elektromanyetik alan da var. Tamam mı? İşte Wi-Fi'sinden tut, bilgisayarından tut, telefonundan tut. Ee, bir sürü böyle manyetik enerji yayan şeyler var. Senin şimdi bu ortamını onlardan korumuş olman lazım. Bunu doğal taşlarla yapabilirsin ya da başka e, materyallerle yapabilirsin. Mesela benim telefonun arkasında bir şey var mesela. O zaten elektromanyetiğini hallediyor. İşte bilgisayarların altında, monitörün arkasında yine kullandığım şeyler var. Bunlar ne yapıyor? Benim odanın içindeyken en azından herhangi bir şekilde bir elektromanyetik bir şey maruz kaldırtmıyor beni. Mesela dumanlı kuvarslar da var. Gibi gibi gibi. Aklıma geldi şimdi. Ee, mesela radyoloji, e, radyologların olduğu ortamlarda bulunursa güzel olur mesela. Her neyse. Bir arkadaşıma hediye etmiştim zamanında. Mesela e, senin kendi enerji alanının sağlıklı olması lazım. E, dolayısıyla kas sistemi içinde geçerli. Yani kas, yani ayağa kalkarsın, öne arkaya gidersin. O versiyonlar da var biliyorsunuz. İşte ikinci bir arkadaşı istediğinizde e, soru, cümleyi kuruyorsunuz. Sonra o arkadaşınız bilekten indiriyor. Bu bir ikinci teknik. Yani dediğimiz gibi bu teknik var dedik. Sonra tensör var dedik. Sarkaç var dedik. Var var yani bir sürü yöntemler var. Şimdi şey var, L çubuk var. Ee, var yani ama şimdi dediğim gibi inanıp inanmakla ilgili bir durum değil. Şunu bilmen lazım. İnanmak, sen buna inanmıyorsun. İnanmakla ne alaka ya? Bu bilim. Hatta bunu şu an kitapların yanında değil, bilim olarak kullanıyorlar. Bu kas testini, bu kinesiyoloji deniyor hatta buna. Dolayısıyla yani ben buna inanmıyorum. Neye inanacaksın? Sana o bilgi aktarını ne kadar aktardığını nereden bileceğiz? Çünkü şimdi bir beden bir antensa, anteni de e, evrene bağlıysa ki dediğim gibi enerji alanlarının sağlıklı olması lazım. E, hizalandığında, e, hizalandığında otomatik olarak bilginin kaynağı zaten hiç sorgusuz bir yerden geliyor. Kaynaktan geliyor, Allah'tan geliyor gibi düşün. E yani X bir kişi ekonomist bilmem ne demiş dersen ne olmuş? O nereden biliyor doğruyu? Yüzde yüz hakim mi? Değil. Veya sen konuşurken konuştuklarından doğru musun? Önden mi konuşuyorsun, arkadan mı konuşuyorsun? Ön beyin süzgeç geçirir ama tam olarak hakim değil. Arkası tamamen kendisini koruma, yani insan olarak kendini korumaya çalıştığı için alt beyin, arka diyorum ben ama alt beyin yani. Alt beyin tamamen kendini korumaya çalıştığı için manipülasyon dolu orası. E, ön beyin de ondan daha süzgeç, akıllı beyin diyoruz ama o da hala tam istediğimiz kıvamda değil. Yani dolayısıyla bunların bilgisine bakmayacaksın. Yani ön beyin, alt beyin, bunlara bakarak ilerlemeyeceksin. Tamam. İster kabul et, ister etme. Valla tatlı canın ister. Ben sana hak, bildiğim, hakim olduğum şeyi anlatıyorum. Gerisi sende.